Bugün çok güzel bir çorba tarifi alacağız. Düğün çorbası Yeşil Yanım'dan.
Evet. Evet, düğün çorbası. Göynük'e ait düğün çorbamız olmazsa olmaz. Ramazanlarda, mevlütlerde düğün çorbamız meşhurdur.
Ramazan sofralarıyla meşhurmuş Göynük.
Evet.
Ben de şimdi öğrendim.
Evet, yaklaşık. Evet. Aslında iftarı 3 bölüme ayırmışız biz. Atalarımız ayırmış. Biz de o kültürü devam ettirmeye çalışıyoruz. Kahvaltılıkla başlar. Kahvaltılık dediğimiz en az 8-9 çeşit olur. Top atıldığı anda, yani ezan okunduğu anda iftarımızı o kahvaltılıkla açarız.
Pardon, ben onu yanlış anladım. Ben kahvaltılı sahurluk anladım.
Tabii ki. Hayır, hayır. Ezan okundu.
İftar saatinde.
Evet, besmeleyle orucumuzu açtık.
Evet.
Güzel bir kahvaltı tabağı geliyor önümüze.
Kahvaltı yapıyoruz.
Onun arkasından düğün çorbası. Aşçımızın da bahsettiği gibi.
Şimdi düğün çorbasının yapımına geçiyoruz.
Malzemelerimiz.
Malzemelerimiz: kemik suyumuz var, 2 adet yumurtamız var, yoğurdumuz var, pirincimiz var, 2 kaşık unumuz var, tuzumuz var. Şimdi terbiyesini yapmak üzere geçiyoruz.
Tamam.
Önce tenceremizi koyduk ocağa.
Bir taraftan çorbamızı yapalım.
Evet, et suyunu koyduk içine, içerisine.
Oo.
Et suyumuz hazır.
Tenceremiz çok ısındı, taştı.
2 kaşık yoğurdumuzu koyduk.
Tamam. Yoğurdumuzu çırpıyoruz.
Evet. Yumurtamız, 2 adet yumurtamızı kırıyoruz içine.
Üzerine 2 adet yumurta.
Evet.
Yumurtayla unu çırpıyoruz.
Evet. Yumurta, yoğurt.
Birazcık su.
Birazcık su kıvamını alması için. 2 kaşık unumuzu koyduk.
Terbiyesi bu şekilde hazırlanıyor.
Evet, terbiyesi bu şekilde hazırlanıyor. Kaynamış olduğumuz et suyunun içine haşlanmış pirincimiz var, onu koyduk. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Terbiyemizi hazırlamaya devam ediyoruz.
Bu düğün çorbası yöreden yöreye değişiyor.
Evet.
Evet, yöreden yöreye. Bazıları parça etli pişirirmiş.
Evet.
Bizim içinde sadece pirinç olur.
Et yok.
Onun için et yok, evet. Ama cemiyetlerde mutlaka yapılır. Düğün, sünnet, işte mevlüt cemiyetleri, iftarlarda mutlaka bu çorba vardır.
Evet.
Terbiyesi hazırdır.
Hemen.
Ocakta kaynamak olan et suyu pirinçli karışımın üzerine ilave yapıp karıştırmaya devam ediyoruz.
Tamam. Şimdi bu şekilde kaynayana kadar karıştıracaksınız.
Bu şekilde.
Çorbamız ne alemde Yeşil ablacığım?
Çorbamız olmak üzere. 2 dakika sonra sunuma.
Yakup Can'la beraber karıştırıyorsunuz.
Evet.
Hiç bırakmadan karışıyor.
Tabii ki. Yoksa kesilir, olmaz o zaman. Olmaz çorbamız.
Bakın hafiften kar da başladı. Şu anda kar yağıyor, çok tatlı tatlı.
Evet.
Yakup Can'la beraber karıştıra karıştıra pişiriyoruz çorbamızı.
Çorbamız oldu. Evet, çorbamız pişti.
Hemen isterseniz bir sunumuna geçelim, bir sunalım.
Evet, hemen.
Gerçi siz bir tane sunum hazırlamışsınız. Hiç
Evet, evet.
Evet.
gerek yok. Bir daha sizi uğraştırmayayım. Bakın en son sunum için üzerine bir tereyağı gezdirmişsiniz.
Evet. Sunumumuz. Evet. Evet, tereyağımız var, karabiberimiz var, toz biber.
Toz biber de tereyağı.
Evet. En son maydanozumuz var. Sunuma hazırdır. Afiyet olsun.
Sunuma hazır. Çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.